ERTUĞRUL ÖZKÖK'le Günün Yorumu.
Türk-Amerikan İş Derneklerinin yıllık gala yemeği için New York'tayım. Erkenden uyandım ve dışarıdan ülkeme, Türkiye'ye baktım. Önce şöyle bir çevresinde dolaştım. Rusya ile Ukrayna savaşıyor ve bu savaş giderek daha da feci bir hale geliyor. Yanı başımızda Suriye'de savaş var, Suriye'nin dışında savaş var, Irak'ta savaş var, Orta Doğu kan revan içerisinde ekonomik sıkıntılarla boğuşuyor. Peki bütün böyle bir coğrafya içerisinde Türkiye'de seçime giderken ne düşünürsünüz? Nasıl bir ülkede yaşamak istersiniz? Yanı başımızda savaşan bu ülkeler gibi mi yoksa huzur ve barış içinde mi? Ama şu seçim kampanyasına doğru giden sürece bir bakın. Şu konuşmalara, yani iktidardakileriyle muhalefettekileriyle yapılan karşılıklı suçlamalara, konuşmalara bakın. Neredeyse silahlar patlamamış ama bir sözlü iç savaşı yaşıyoruz. Allah aşkına bir seçimi yapmanın başka yolu yok mudur? Seçimler sadece ve sadece birbirlerine küfrederek, boğazına sarılarak mı kazanılır? Yani gelip Türkiye'ye ben bu ülkeyi bu iç savaştan kurtaracağım, bu kavgadan kurtaracağım diyen insanların hiçbir şansı yok. Eğer şansı yoksa o zaman kabahat bizde. Demek ki biz de kavgayı seyretmeyi, horoz dövüşü gibi bir siyaseti seviyoruz ve dışarıdan bunu keyifle izliyoruz. Lütfen bir an için düşünün. Ben buna dışarıdan bakarak söylüyorum bunları. Siz kendi içinize bakarak da aynı şeyleri görebilirsiniz.
Podcast dinle.